Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, Fazlı ile birlikte hesaplaşma oynayacağız. E, ben de Horus Bo olacak. Yani, yani bir nevi ben Horus Bo'yla da oynamış olacağım. Videonun konusu da birazcık o yani. Şimdi çift hesaplaşma açtım. Fazlacım hazır ver. Tamam. Haydi bakalım. Sen sağdakileri al. Dikkat et, adam geliyor oraya. Şöyle. Hop. Aldım. Oo, çatışıyormuşsun bile. Şöyle şunlara kaçtım. Canımı doldurayım. Ha, sen püskürt onları. Gel birlikte oynayalım. Geliyor. Ha şeymiş, pardon. Uzun zamandır Brawl Stars oynamayınca bazen karıştırıyorum. Oo güzel. O bizi alamaz ya. Hadi Yiğit, yapabiliriz. Sen al alacaksan sen aldın bunu. Hayır, nasıl kaçtı ya? Hesaplaşma mı? Bu adam on iki taş nasıl oldu? Orada aldık aldık ya onu. Fazla tek attı ya. Manyak bir şey. Arkadaşlar ilk maçtan ikinci olduk. Yani direkt hesaplaşmaya kaldık resmen. Yalnız ben Horus Bo'yla çok oynamadım. Ee, çok güzel geldi bana yani. Cidden güzeldi taştı yanlış hatırlamıyorsam. Güzel ya. Hadi bir maç daha oynayalım. Sen bunları al. Ha, ikisini birden kır. Şöyle ben bunları şey yapayım. Yanlış attım. Ah şöyle. Mortis geliyor. İki tane vurdum. Gel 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 gel. Gel, kaç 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 kaç.
Oy. Bir tane öyle vurdu, güzel. Şundan mı? Şuna. <gasps> Oo, çok iyi fake be. Helal olsun. Kaçabilirsen önüne koy. Işınlanmayı denedi. Yalnız aynı takımda iki tane o karakterden mi var? Şunu, hemen şunu alalım ya. Abi öldüm. Yine ikinci olduk. Yine ikinci olduk ya. Birinci olmadan bırakmayacağız. Hadi fazla. Birinci olacağız. Haydi. Gel birlikte oynayalım hemen. Taş. Önceki maç mesela taş yük toplayamadık. Ondan kaybettik. Ondan kaybettik. Şu Piper'ı helal. Çok iyisin. Şuraya onu da aldım. Şöyle. Geri çekil. Oo, çok güzel vurdum. Ne tarafa gitti o? Bu tarafa mı? Oo, kaç. Takım arkadaşı doğdu. Önüne koy. Heh, çok iyi. Yine hesaplaşma. Taşlar at. Çok güzel. üç saniye. Spike A F K ya. Kalkanım var. Spike al. Oo, yük almış. Sen de çalıkta pus. Al rush da üstüne. Rush'la. Ulti at. Geliyorum üç saniye. At. Yukarıda. At ultiyi. Helal. Çok güzel be. Dedim birinci ol. Çak. Birinci olacağız dedim. Çok güzel. Şimdi bir çıkış yapalım. Kaç kupa gel? yirmi üç kupa kastık. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi ne girelim? Bir tane de savaş topu girelim. Buradan da win alabilirsek çok güzel olur. Başlayalım.
Bizim takımda Rico var. Şöyle aldırmayalım. Topu geliyor El Primo. Carl orada. Rico cana, canın az Rico. Öleceksin. Şöyle. Tamam. Hadi hadi gol bu gol. Yeah. İşte oyunculuk. Ben de atamayacağım sandım bir an. Çaktırma. Abi can bastı ya. Şu orta sahaya bir. Sen böyle ya. Heh. Can basarak gidelim. Of, çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu. Yine çok iyi vurdu. Rico iyi. Güzel aksesuar kullandın. El Primo kaleyi kırdı. Heh, tamam. Attık ya, bunu da attık. Şunu bak şimdi çok iyi yok ettim ya. Ne yapıyorsun Fazlı? Avans mı verdin? <laughs> Biz de bekliyoruz gol olacak diye ya. Çok iyi ya. Şu an maç bizde yüzde yüz. O da bombaya oturdu. Oo. Şöyle var mı bir Ronaldinho? Abi dönmedi adam. Dönecek sandım da neyse. Yani bir kişi de izliyormuş. <laughs> Oo helal. Yıldız oyuncu oldu. Görev yaptım bu arada. Ha, aynen geçemiyormuşum. Büyük de kutu varmış. Kutu açılımı videosu da çekebiliriz eğer isterseniz. Ee, eğer isterseniz sıfırdan hesap kasma serisi de yapabiliriz. Yani yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Discord sunucumuz açıklamadaki link de mevcut. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
On the beat.